Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda gerçekleştirdik. Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdik. Bununla birlikte üçüncü olağan büyük kongre hazırlıklarımıza ilişkin çalışma ve süreçleri de ele aldık, değerlendirdik. Netice-i kelam konuları ve gündem başlıklarını sizlerle baş, paylaşmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, gündemin en önemli konusu malum geçen hafta İsrail Katar'a saldırdı. Egemen bir devlete, bağımsız bir devlete, bayrağı olan, özgürlük marşı olan bir devlete İsrail, Amerika Birleşik Devletleri'nin gözetiminde ve hava savunma sistemlerini felç etmek suretiyle saldırdı. Yani Amerika Birleşik Devletleri Katar'ı İsrail'e hava savunma sistemlerini felç ederek sattı. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi dayanışma gündemiyle Doha'da toplandı. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bütün Müslüman ülkeler, Arap ülkeleri Katar'ın başkenti Doha'da bir araya geldiler. İsrail'in Katar'a yaptığı saldırı Doha zirvesinin sonunda sonuç bildirgesiyle en sert şekilde kınandı. Gazze yerle bir edilirken bütün yapılan diğer kınamalarda olduğu gibi İsrail en sert şekilde kınandı. İsrail bu sert kınamadan o kadar alındı, o kadar korktu, o kadar etkilendi ki bugün Gazze'ye en kapsamlı kara harekatını başladı, başlattı. Yüzyılın Hitler'i Netanyahu'nun soykırımcı katil savunma bakanı Katz bugünkü kara harekatını Gazze yanıyor cümlesiyle duyurdu. Hem soykırımcı, hem katil, hem faşist, hem ahlaksız, hem alçak, hem de bir yandan yüzsüz ve aşağılık dalgasını geçiyor. Doha'daki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sonuç bildirgesiyle dalgasını geçiyor. Gazze yanıyor diyerek. Bu bir itiraftır. Bu itirafın gereği bir gün bir mahkemede, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde savaş suçlarının kanıtı ve itirafı olarak masaya getirilecek, yüzüne vurulacak ve Katz Netanyahu ile birlikte yargılanacak. Tıpkı Bosna'yı kan gölüne çeviren Sırp katillerin yargılandıkları gibi. O gün geldiğinde ne Trump ne de günün A B D Başkanı Netanyahu'yu da Katz'ı da kurtaramayacak. İnsan hayatı ve onuru Gazze'de yok sayılıyor. Koca bir İslam dünyası bir İspanya kadar bile olamadık. İsrail'i çevreleyen Müslüman ülkeler bırakın bombayı, çöpünü atsa, çöpünü atsa, sadece çöpünü atsa İsrail nefes alamaz. Bu kadar açık, bu kadar net. Bakın altını çiziyorum, bir daha söylüyorum. Bırakın bombayı, İsrail'i çevreleyen Müslüman ülkeler bırakın bomba atmayı, çöpünü atsa İsrail nefes alamaz. İspanya, İsrail'in uluslararası spor müsabakalarından da dışlanmasını istiyor. İspanya Başbakanı diyor ki, Ukrayna'yı işgal ettiğinde Rusya'yı uluslararası spor müsabakalarından dışlamadık mı? Dışladık. Olimpiyatlardan attık. Gazze'yi kan gölüne çeviren, yüz binden fazla insanı öldüren, çocukları acımasızca katleden, insanları açlığa, kıtlığa mahkum eden İsrail'i niye uluslararası spor müsabakalarından dışlamıyoruz? İspanya Başbakanı çırpınıyor adeta. Müslüman liderler toplanıyor, kınıyor, dağılıyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan hocamız sözün özünü yıllar önce söyledi. İsrail laftan anlamaz, İsrail güçten anlar. Sonuç bildirgesi yerine çöpümüzü atsak İsrail nefes bile alamaz. Bu bağlamda Kudüs kırmızı çizgimizdir diyenlere buradan sesleniyoruz. Gazze'de bütün kırmızılar yeşile döndü. Aşılamayan sınır da çizgi de kalmadı. Sıra Kudüs'te. Sormayacak mısınız? A B D Dışişleri Bakanı'nın Mescid-i Aksa'nın etrafını çevreleyen tünellerde İsrail'in katil başbakanı Netanyahu ile birlikte ne işi var? Mescid-i Aksa'nın etrafını çevreleyen tünellerde neyin incelemesini yapıyorlar? Bu tüneller niye kazıldı? Tünellerin amacı nedir? Mescid-i Aksa ile ilgili öngörü nedir? Netanyahu Rubio'ya neden bahsetmiştir? Ve Rubio Amerikan hükümeti adına Netanyahu'ya neyin desteğini vermiştir? Sormayacak mısınız? Aksa Mescidi yerle bir olduktan sonra mı ayaklanacaksınız? Bir kez daha söylüyoruz. Gazze ve Kudüs için alacağı en radikal kararlarda, atacağı en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanında olacağız. Yeniden Refah Partisi olarak Gazze ve Kudüs için alacağı en radikal kararlarda, atacağı en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanında olacağız. Hiç değilse İspanya kadar olalım. İsrail'e dünyayı dar edelim. NATO ve Avrupa Birliği üyesi İspanya korkmuyor da biz neden korkuyoruz? Söz konusu NATO ise İspanya da NATO üyesi. Söz konusu Avrupa Birliği ise biz değiliz ama İspanya Avrupa Birliği'nde. Mavi bayrak orada dalgalanıyor. İspanya korkmuyor da biz neden korkuyoruz? Bu arada Küresel Sumud filosuna katılmak üzere Tunus'a giden Konya Milletvekilimiz Sayın Ali Yüksel başkanlığındaki heyetimize teşekkür ediyoruz. on gün beklemelerine rağmen gemilere alınmadılar, Gazze'ye hareket edemediler ama diğer partilerden milletvekilleriyle birlikte gitmiş kadar ses getirdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yola çıkanlara da hayırlı yolculuklar diliyoruz. Allah onlardan razı olsun. Seferleri mübarek olsun. Yaşasın Gazze, yaşasın özgürlük, yaşasın insanlık. Değerli basın mensupları, ekonomide işler iyiye gitmiyor. Ama gelin görün ki Türkiye ekonomiyi, hukuku, adaleti değil, C H P'yi konuşuyor. Varsa yoksa C H P. Gece gündüz C H P. Üstelik C H P de bu durumdan memnun gibi görünüyor. Arkadaşlar, Türkiye'nin C H P'den büyük sorunları var. Yüksek faizler var. Yüksek enflasyon var. Enflasyon ve faiz hedefleri sürekli revize ediliyor. Tek haneli enflasyon ve faiz hedefi sürekli öteleniyor. Farkındasınız değil mi? Tek haneli faiz ve enflasyon hedefi sürekli öteleniyor. Bakın size birkaç rakam paylaşacağım. Avrupa Birliği'nde faizler yüzde iki buçuk. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler yüzde üç buçuk. Hindistan'da, o fakirlik sınırında yaşayan Hindistan'da faizler yüzde beş buçuk. Türkiye'de faizler yüzde kırk buçuk. Geçen hafta iki buçuk puan indirilmiş haliyle Türkiye'de faizler yüzde kırk buçuk. Ya sormayacak mısınız bunu? Biz niye C H P gündemiyle oyalanıyoruz? Avrupa Birliği'nde iki buçuk, Amerika Birleşik Devletleri'nde üç buçuk, Hindistan'da beş buçuk faiz, Türkiye'de kırk buçuk ve gündemimiz C H P. Ya nedir bu gündem Allah aşkına? Türkiye'nin C H P'den daha büyük sorunları var derken kastettiğimiz budur aslında. Emekli geçinemiyor. Asgari ücretli açlık sınırında. Çiftçi köylü tarlada, bağda, zararda. İşsiz milyonlar umutsuzca kahvehane masalarında. Diplomalı gençler işsiz, mutsuz, umutsuz, parasız ve depresyonda. Bu şartlar altında bile televizyonlarda gece gündüz konuşulan ne? C H P. Hay Allah ya. C H P. Gündem bu. Bize ne Gürsel Tekin'den? Başka işimiz mi yok bizim Allah aşkına? Değerli basın mensupları, Kırıkkale, Kırşehir, Niğde ve Karaman'dan geliyorum. Türkiye'nin gündemi C H P değil, ekonomi. Kayyum değil, ekmek kavgası. Bizden söylemesi iktidarın da haberi olsun. Çünkü sahada biz vardık, onlar yoktu.
Halk onları değil bizi bulunca bize anlattı. Gündem kayyum değil, ekmek kavgası. Gündem C H P değil, ekonomi. Bu kadar açık, bu kadar net. Sizlere teşekkür ediyorum sözlerime aracılık ettiğiniz için. Varsa sorularınız cevaplamaya hazır. Buyurun.
C H P'nin gündem demiştiniz ama e, bir taraftan da erteleme kararı çıktı. Bu siyaseten de herkesi etkiliyor aslında baktığınız zaman.
Evet.
Sizin konuyla ilgili görüşünüz nedir?
Ee, şöyle, mahkeme erteleme kararını verdi. Aslında bu ilk değil. Bundan önce de benzer kararlar vermişti. Bu davayı açanların başka beklentileri de var aslında. Erteleme kararı vereceksen bile genel merkeze de kayyum ata şeklinde. Bizim derdimiz, meselemiz C H P değil. Bir kongre yaptılar. Yarın bir daha yapsalar, bir daha bir daha yapsalar C H P'nin kongre yapması, kurultay yapması Türkiye'nin hangi sorununu çözecek? Kılıçdaroğlu gitti, Özel geldi. Özel gidecek, Kılıçdaroğlu gidecek. O gidecek, tekrar Özel, Özel gelecek. Türkiye'nin hangi sorunu çözülecek? Bunlarla biz vaktimizi harcamayalım. Anlatmak istediğimiz şey budur. Türkiye demokrasisinin görünümünü de bin dokuz yüz kırk altı öncesinin dönemine, tek partili döneme taşımayalım. İktidar kendi icraatıyla gündemi işgal etsin. Kendi yaptıklarını anlatsın. C H P'nin yapamadıklarını değil. Ha, belediyelerde varsa bir yolsuzluk, ihaleye fesat karıştırılmışsa sonuna kadar gidilsin, biz de yanlarındayız. Hiç kimse hırsızlığı, arsızlığı, yolsuzluğu savunmaz, savunamaz. Ama Türkiye'yi C H P ve belediyelerle meşgul etmek de haklı bir durum değildir. Daha önemli meselelerimiz var. Dediğimiz bu. Ama ağacın kurdu kendi içinden çıkar derler. Kayyum olarak buldukları da yakın zamana kadar C H P'yi yöneten isimler. Bu konuda da C H P'lilerin başını iki elinin arasına alıp düşünmesi lazım. Ağacın kurdu kendi içinden çıktığı için. Bunu da ifade etmiş olayım.
Efendim birkaç sorum var.
Buyurun. Hayır.
Sayın Fatih Erbakan üçüncü olan Büyük Kongre'nin Kasım'da yapılacağını duyurdu. Tarih netleşti mi? Netleştiyse bu ayın kaçında?
E, kongremize büyük bir heyecanla hazırlanıyoruz. Merkez Yürütme Kurulumuzda da kongre hazırlıklarımızı ele aldık. Kongremiz için beliren iki tarih var. on altı Kasım Pazar veya otuz Kasım Pazar. Bu iki tarihten birinde salon ve diğer bütün şartların müsaitlik durumuna göre inşallah büyük kongremizi çok büyük bir katılımla Ankara'da gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi on altı Kasım veya otuz Kasım, önceliğimiz kongreyi otuz Kasım'da yapmak. Ancak fiziki koşullarla ilgili bir belirsizlik olursa on altı Kasım iki bin yirmi beş tarihinde kongremizi yapmış olacağız. Teşekkür ederim.
Suça sürüklenen çocuklar meselesi var gündemde.
Çocuk suçluların, katillerin sayısı her geçen gün artıyor. Bununla ilgili bir hazırlığınız var mı?
Bu konuda şöyle bir şey, tabii bizim gücümüz tek başına bir kanun çıkarmaya yetmiyor ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuya eğilmesi lazım. on sekiz yaşının altındaki bireyler çocuk kategorisinde görüldüğü için ve infaz kanununa göre yatar sürenin de yarısını yattıkları için maalesef organize suç örgütleri tarafından çocuklar kullanılıyor. Hem cinayetlerde kullanılıyor, hem gasp suçlarında kullanılıyor, hem de uyuşturucu suçlarında kullanılıyor. Ağır cezalık işler on sekiz yaşın altındaki çocuk kategorisindeki bireylere işletiliyor. Elbette ki bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir net millet iradesini ortaya koyması lazım. Akıl ve ruh sağlığı yerindeyse, fiziksel ve ruhsal gelişimi tamamsa on sekiz yaşın altındaki bireyler de ağır cezalık suçlar işlediklerinde büyüklerle aynı ceza limitleri içerisinde yargılanabilir mi, yargılanamaz mı konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Ekim sonrası ilk gündem başlıklarından biri olmak zorundadır. Aksi halde çocukları çetelerden kurtaramayacağız ülke olarak. Bu çocuklara da yazık. on sekiz yaşın altında olduğu için adı çocuk ama çeteler tarafından, suç örgütleri tarafından kullanıldıkları için maalesef makus bir talihin içindeler. Aileleri de, çocukları da, toplumu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak kanunla bu badire, badireden çekip çıkarmamız lazım. Buyurun.
Son bir sorum daha var.
Hayır.
Emniyet müdürleri kararnamesi tartışılıyor. M H P'li müdürlerin tasfiye edildiği iddia ediliyor. Bu konuda sizin yorumunuz nedir?
Ee, doğrusu valiler, emniyet müdürleri gibi kamu görevlileri, e, kamu adına, hepimiz adına görev ifa eden kişilerdir. Valilerin bir siyasi partiyle anılması, bırakın iktidarın ittifaktan ortağı, iktidar partisinin doğrudan kendisiyle bir anılmaları yanlıştır. Herhangi bir valinin AK Partili, M H P'li, C H P'li olarak anılması, emniyet müdürünün AK Partili, M H P'li, C H P'li olarak anılması sistemin özüne, anayasal devlet prensibine ve Cumhuriyet'in temel değerlerine aykırıdır. Kamu görevlileri görevlerini her türlü siyasi görüşten ari olarak yapsınlar. Hepimizin siyasi görüşü bu anlamda bellidir. Kamu görevlilerinin siyaseti devlete, millete, bayrağa hizmet mükellefiyetidir. Bitti. Siyasi görüşleri kendi özellerinde, kendi hanelerindedir. Kamu görevlerinde siyasi görev ya da siyasi görüş ya da siyasi beyan mevzu bahis olamaz, olmamalıdır. O nedenle bu çerçevede yapılan tartışmaları dikkatle takip ediyoruz. Kamu görevlilerinin partililikle sınıflandırılmasını da çok tehlikeli buluyoruz. Umarım yoktur böyle bir durum. Varsa da bundan sonra olmasın. Kamu görevlileri sadece görevini yapsın. Siyaset yapmasın. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar çok sağ olun. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.